Arkadaşlar merhaba. Bugün aklımızdaki kişiyle ilgili eril dişil konuşturması yapmak istiyorum. Bakalım karşı taraf size aslında ne söylemek istiyor, söyleyemiyor ya da içinde bulunduğu durum, vaziyet nedir? Bir kartlara soralım bakalım. Aklımızdaki kişi şu an nasıl duygu düşünceler içerisinde, onu bir konuşturalım bakalım. Zamansız zamana niyet ediyorum arkadaşlar kartları. Bu bir genel açılım. Ne zaman dinler izlerseniz o zaman için alıp kabul edebilirsiniz. Bu bir genel açılım olduğu için direkt size, yani her söylediğim size hitap etmeyebilir. Buradan duyacağınız bir kelime ya da bir cümleyi alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım bütünün hayrına olması niyetiyle açalım kartlarımızı. Hem normal tarot kartlarına hem Katina ile beraber devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım aklımızdaki kişi bize aslında ne söylemek isterdi? Şu an içinde bulunduğu durum, vaziyet nedir diye bir soralım bakalım. Arkadaşlar size aslında bir şeyleri net söyleyemediğini, bir şeyleri tam olarak paylaşamadığını, yani açık yüreklilikle dile getiremediği bir ruh halinde diyebilirim. Yani diyor ki ya ben sana bir şeyleri söylemek istedim ama sen beni yanlış anlarsın diye senden çekindim, korktum. O yüzden de aslında belki biraz araya iletişimsizlik sokmuş olabilir ya da sessiz bir dönem geçiriyor olabilir. Kendi hayatıyla ilgili arkadaşlar, parayla ilgili uğraştığı bir durum içerisinde gibi bu kişi. Aklınızdaki kişinin ya kariyerin ile ilgili ya da maddi kaynakları ile ilgili bir alıp verdiği bir düzensiz, dengesiz bir duygu durumu var diyebilirim karşı tarafın. Ama sizden sanıyorum bunu belki anlamanızı istedi ya da ona toleranslı davranmanızı istedi. Ama belki tam olarak size net bir şeyleri söyleyemediği için siz de anlayamadınız ve konu buraya kadar, ayrılığa kadar gelmiş olabilir arkadaşlar. Bakalım ne söylemek ister sizinle ilgili. Şu an diyor ki sahip olduğum değerleri kaybetmekten de korkuyorum. O yüzden de pasif bir enerjideyim. Yani eğer size doğru bakın bir adım atmıyorsa arkadaşlar, bu kişinin çok ciddi anlamda ya kariyeriyle ya parayla ilgili bir tutumu söz konusu. Bir durumu, bir olumsuz, bir negatif durumu söz konusu diyebilirim. İlişkiyi de aslında diyor ki ben seni bitirmedim ama biraz araya mesafe, bir iletişimsizlik soktum. Çünkü kendimi toparlamam gereken bir zamana, bir sürece ihtiyacım var diyor. Yani olgunlaşma aslında bakın bu iki taraf içinde bu evre biraz bir bekleme süresi, bir olgunlaşma, bazı konuların artık rayına oturması da diyebilirim arkadaşlar. Yani karşınızdaki kişi aynı zamanda biraz da diyor ki hani Yani benim fikirlerim sabit. Ben bunların doğru olduğunu düşünüyorum. O yüzden de belki sen bana tepki gösterirsin diye bir şeyleri söyleyemedim sana ya da gururuma yenildim. Beni nasıl diyeyim? Yani sizi belki sizden daha güçsüz bir kişi olabilir karşınızdaki kişi. Maddi manevi anlamda olabilir. Bu iki türlü de olabilir arkadaşlar. Ve burada diyor ki aslında yani ben sana bir şeyleri söylemek istedim ama gururumdan, onurumdan, sana karşı da küçük düşmek, mahcup olmak istemediğim için bu konularımı çok da sana açamadım diyor. Ve bu yüzden de diyor aslında pasif bir enerjideyim ve ilişkiyi bitirmedim, aslında askıya aldım. Bir dönem görüşmemek belki benim için de kendimi toparlamam için de bana iyi geleceğini düşündüğüm için böyle bir sessizliğe çekildim diyor arkadaşlar karşı taraf. Ama size karşı da ister istemez belki hayata karşı da arkadaşlar bir duvar örmüş. Ya geçmişiyle ilgili bakın bu kişinin bir yara aldığı bir aşk konusu olabilir, yani bir ilişki konusu olabilir sizden önceki hayatında. Ya o taraftan bakın bu bir eski eş olabilir ya da eski bir ilişkisi olabilir, sizden önce yaşadığı bir konu olabilir arkadaşlar. Aslında geçmişinde bu ilişki konularında karşı tarafta yara almış. Yani bazı konularda canı sıkılmış, üzülmüş, yıpranmış ve o yüzden de bu ilişkilere aslında hep böyle en ufak bir olumsuzluk durumunda hep bir duvar örüyor karşı tarafa. Belki de şu anda size de aynı şekilde bir duvar örmüş ya da sizle mesafe koymuş arasına. Bir adım atmaktan, tekrardan yaralanmaktan, kalbinin kırılmasından da korkuyor. Yani size adım atmak istese de arkadaşlar belki sizin ona karşı vereceğiniz olumsuz bir tepkiden ya da agresif bir hani cevaptan korktuğu için de aslında pasif bir enerjide ya da birbirinize bakın mesela sinirli ya da böyle kavgalı bir şekilde ayrıldıysanız bu bir başka senaryo, agresyon varsa aranızda size tekrar adım atmasına hani korktuğu için size adım atmıyor ya da yani yine beni böyle bir negatife çeker diye düşündüğü için de size adım atmıyor olabilir arkadaşlar. Ama bakın ilişkiyi bitirmemiş. Burada bir askıya alınmış bir süreç var aranızda. Yani bir şeyler bazen bakın ilişkilerde zaman girer araya ve bu belki onu kaybettiğinizi düşünürsünüz ama bu kişi için aslında belki hayatında bir şeyleri oldurma sürecidir. Kişi hayatındaki olumsuz durumları düzenleyebilirse, bakın bu aileyle ilgili bir problemi olabilir ya da işiyle ilgili, parayla ilgili bir durumu olur. Geçmişiyle ilgili yine böyle kopamadığı, o tarafla ilgili hala sıkıntılarının devam ettiği bir durum olabilir. Bu yüzden de araya hani düzene sokmak için hayatını, sizi de bu konuda belki üzmemek için Yani adım atmıyor olabilir ya da aynı şekilde sizden de bir agresyon bekle, yani böyle bir olumsuz bir laf duymamak için de kendini geri çekiyor olabilir. Çünkü şu aralar arkadaşlar karşınızdaki kişi biraz toleranslı davranmanızı istiyor ona karşı diyebilirim. Bakalım bize daha ne söylemek istersin? Aklımızdaki kişi, karşımızdaki kişi. Fikirlerimde diyor ki yeniden bir başlangıç yapmak istiyorum. Bu ilişkiyle ilgili sana bir adım atmak istiyorum. Ama hep korktuğu için böyle duvar ördüğü bir ruh halinde diyebilirim. Bakalım Katina bize ne diyecek? Ay. Bakın bu ilişki arkadaşlar evliliğe doğru ciddi bir adıma doğru gidiyormuş. Böyle bir aniden bir kopuş, bir kopma yaşanmış olabilir. Yani belki bir evlilik hazırlığındaydınız ya da söz nişan böyle bir ya da ailelerinizin duyduğu bir konu olabilir. Ya da yani kişinin arkadaşlar yani size aslında ciddi olarak sizi böyle evi, yuvası, huzuru gibi gördüğü bir ilişkiymiş bu diyebilirim. Karşı taraf sizi böyle görüyormuş aslında diyebilirim. Ama siz onu biraz sanıyorum böyle hayatında gezmesine, yemesine, içmesine düşkün, böyle nasıl uçarı bir karakter gibi, bazen de onu zapt etmesi güç bir karakter gibi görüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani dışarıya karşı belki içsel yaşadığı duygularını çok açamayan bir kişi olabilir karşınızdaki kişi. Evet. Yalnız onun hayatında bakın böyle dedikodudan, kaostan beslenen bir kadın enerjisi var. Yani bu bir eski ilişki olabilir, bir eş figürü olabilir, yani bir üçüncü şahıs olabilir arkadaşlar arada. Yani herkesin senaryosu farklı. Burada kendinize uygun bölümü alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar bu açılım için. Yani bu kişi bakın evli olabilir ya da eski bir ilişkisi olabilir. Ama bakın bu kişinin hayatında ya bir anne, bir abla, özellikle bu genelde bakın ya bir eştir ya eski eştir ya yani şu an hali hazırda devam eden eş olabilir. Ya bir aileden abla yani figürü, çok anne diyemeyeceğim ama bazen anne de diyebiliriz. Ama genelde bu kadın biraz daha yani kişiden nasıl diyeyim, kişinin çok yakın, yani yakınlarındadır ama belki anne kadar hani olgun bir kişi de olmayabilir ya da annesi olgun bir kişi de olmayabilir arkadaşlar. Böyle de bir senaryo diyebiliriz aslında. Böyle bir anne figürü varsa eğer. Ya da bakın bu kişi sizin hakkınızda konuşan, bu ilişkinin içinde olan ortak bir arkadaş da olabilir. Ve bu kişi sizinle ilgili ondan böyle olumsuz birkaç cümle duyduysa size belki gelip bunları söylemedi, söylemek istemedi ama size karşı güveni kırıldığı için de araya bir mesafe sokmuş olabilir arkadaşlar. Yani bu çok olası bir durum. Arada bakın laf götürüp getiren ya bir arkadaş çevreniz var, ortak eğer varsa, Ya bir eş figürü var, inanılmaz derecede böyle bir kaos yaratan, bir dedikodu, çok konuşan, evde dırdır yapan, böyle adamı da hani çileden ya da karşınızdaki kadını ne bileyim çileden çıkaran bir enerji var karşı tarafta diyebilirim. Ya da bir arkadaşınız mesela sizin hakkınızda olumsuz bir konuşma yapmıştır karşı tarafa. Karşı tarafta size nasıl davranacağını şaşırdığı, geri çekildiği bir dönemde olabilir arkadaşlar. Bakalım devam edelim. Ve içsel bir münakaşa var aranızda. Bir tarafınız onu çok istiyor, seviyor, tamam, ama bir tarafınız da ona bir hırslanıyor, öfkeleniyor. Yani canını yakmak istiyorsunuz zaman zaman ama bazen de kıyamıyorsunuz. Diyorsunuz ki yok, ben bu kişiyi seviyorum. Yani ikinizin arasında aslında biraz sanıyorum mantıkla duyguların arasında kalınan bir durum söz konusu. Ne siz adım atıyorsunuz bu gururdan, yani bu içinizdeki ya da hırstan diyeyim, yani böyle bir olumsuz bir enerjiniz varsa eğer arkadaşlar, ne de o geçmişiyle ilgili takılı olduğu bazı konularla ilgili size karşı adım atmaktan korktuğu bir enerji içerisinde diyebilirim. Evet. Yani ve diyorum ki ya hep karşılıklı olarak sanıyorum birbirinizi yanlış anlıyorsunuz. Ya dışarıdan o sizi farklı tanıyor ya da siz onu dışarıdan farklı bir enerjisi olduğunu düşünüyorsunuz. Siz onu aslında şöyle yani diyorsunuz ki acaba bana sadık mı? Acaba hani biri var mı hayatında? Ya bu görüşmediğimiz zaman da birini soktu mu arasına? Böyle bir kıskançlık enerjisinde. Çünkü nasıl onu biraz uçarı bir karakter gibi görüyorsanız eğer, zapt edilmesi güç bir karakter gibi görüyorsanız, bu belki burcundan kaynaklanabilir ya da dışarıya karşı kişinin oluşturduğu tutumdan da olabilir. Yani dışarıya çok güzel ya da çok yakışıklı bir adam ya da çok güzel bir kadın olabilir. Yani böyle dışarıdan etkileyici bir figür diyebilirim karşınızdaki kişi. Ağzı da çok iyi laf yapan, istediği zaman çok iyi edebiyat yapıp hani karşısındaki kişiyi ikna edebilecek bir karakter de diyebilirim aynı zamanda. Bakalım bununla ilgili başka yan kartlarımıza soralım. Arkadaşlar karşınızdaki kişinin biraz sanıyorum şu aralar egosu tavan yapmış ya da böyle egodan artık ne yapacağını şaşırdığı bir dönem geçiriyor olabilir. Size karşı hırslandığı ama o gururundan da sizi ne kadar çok istese de gururundan böyle adım atmaya zorlandığı ya da bağlanmaktan da korktuğu bir ruh halinde diyebilirim karşı taraf. Bakalım. Ama bununla ilgili arkadaşlar hem bağlanmaktan korkuyor hem de sizinle ilgili sizi kaybetmekten de korkuyor. Böyle bir yani nasıl kaoslu bir ortamın içerisinde gibi. Kendi kafasının içinde duygularıyla ilgili kaoslu bir ortam içerisinde diyebilirim arkadaşlar karşı taraf. Bakalım devam edelim. Evet.
Kendini böyle bir çıkmaz sokağın içinde düşünüyor. Yani ne yöne gideceğini bilemediği, seçim yapamadığı, ya bakın bu bir başka bir kişi varsa arada ona karşı bir vicdan yaptığı ya da bazen size karşı bir vicdan yaptığı, iki tarafın da böyle ucunun ona dokunduğu bir durumla karşı karşıya da olabilir kişi. Ya da parayla ilgili arkadaşlar, kariyeriyle ilgili bir çıkmaz bir sokağın içinde hapsolmuş gibi kendini hissediyor olabilir. Yani istemediği bir işte çalışıyor olabilir bu kişi. Kendi kendini biraz negatife çekmiş, biraz içine kapandığı bir dönem geçiriyor da diyebilirim arkadaşlar. Bakalım devam edelim. Evet. Aranızda bakın ne kadar bazen böyle bir zıtlık yaşasanız da birbirinize aynı zamanda da o kadar güçlü bir çekim hissediyorsunuz. Yani siz de diyorsunuz ki o kadar bazen yani birbirimize zıt düştüğümüz zamanlar oluyor telefonda ya da işte mesajlaşarak, ama birbirimizi gördüğümüz zaman sanki hiçbir şey olmamış gibi bütün zıtlıklar ortadan kalkıyor ve tekrardan yani ya barışıyor olabilirsiniz ya da fiziksel, duygusal anlamda birbirinizi çok istediğiniz bir dönem geçiriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kişinin depresyon, yani biraz karşınızdaki kişi sanıyorum hayatıyla ilgili kendi hayatı içerisinde arkadaşlar biraz depresyonda olduğu, negatifte olduğu bir dönem geçiriyor ama dışarıdan belki siz onu daha mutlu görüyor olabilirsiniz ama içinde bir negatif, bir olumsuz ruh hali, depresyonda olabilir. Biraz da böyle sanıyorum geleceğinden de korktuğu bir dönem içerisinde, mutsuz bir dönem içerisinde, yani karşı taraf çok net diyebilirim. Evet. Bu karmaşadan çıkmayacağı, aslında çıkması gereken kendisi. Bu karmaşadan çıkması gereken de kendine pusula olması gereken de kendisi. Bunun da çok aslında farkında. Yani kendi hayatına bir dengeyi tutturursa eğer karşınızdaki kişi arkadaşlar, bakın bu içinde bulunduğu kaos ortamından ya da bu karmaşalı ortamdan çıkabilir. Ama bunun pusulası kendinde. Kendi yoluna kendi ışık tutması gereken bir durum içerisinde diyebilirim. Yani ya geçmişiyle ilgili takıntılarını bu temizleyecek ya da bu durumlarını yeni bir yol alacak. Ama biraz kendine de güveni eksilmiş bu zaman içerisinde. O yüzden bu güveni eksikliği, aslında güven eksikliği bakın çok fazla ego yaptırır insana. Yani egolu insanlara bakın, aslında belki sizden daha düşük bir enerjidedir. Kendini daha sizden küçük görüyordur. Yani bu bakın maddi olabilir, manevi olabilir. Ama bu kişilerde daha çok egoya rastlanır. Çünkü bastırmaya çalışıyordur eksiklik duygusunu. Yani eksik bir duygusu varsa arkadaşlar, kusura bakmayın sesim de çok az çıkıyor. Çok ses tellerinde sıkıntı var sanıyorum, çok fazla yani özel Açılımlarla da ilgili çok fazla konuşuyorum. O yoğunum, o yüzden de arkadaşlar böyle kusura bakmayın, sesim bazen gidip geliyor. Bu kişi kendi yoluna kendi pusula tutacağını biliyor. Bu durumların işin içinden çıkması gereken de kendi. Yani siz aslında burada eli kolu bağlısınız. Yani bu kişi ya parayı ya kariyerini ya da bu geçmiş ilişkilerini ya da şu an halihazırda bulunduğu eş durumunu halletmesi gereken kendisi. Yani bunu kendi de olduğunu biliyor ama diyorum ya, bilip yapamadığı için de bir egolanıyor, bir gururlanıyor, ne yapacağını şaşırıyor diyebilirim. Bakalım arkadaşlar, devam edelim. Çok ketum bir enerjide karşı taraf. İnanılmaz ketum bir enerjide karşı taraf, bakın arkadaşlar, bir toprak burcu elementi olabilir. Siz de bir toprak burcu ya da olabilirsiniz. Ama şöyle diyelim, boğa, başak ya da oğlak burcu. Zor bir karakter, çok mantıkla ilerleyen bir karakter. Dışında çok yani nasıl diyeyim, yapıcı bir kişi olabilir ama iç dünyasında fırtınalar kopsa çok size karşı belli etmeyen bir kişi arkadaşlar. Ve hali hazırda halletmesi gereken, devam eden bir uğraştığı bir konusu var. Geçmişinle ilgili takıldığı, yani ilerleyemediği, ona engel olan durumları var arkadaşlar. Tekrardan inşallah bu kişi bakın iyileşecek. Yani bu bir zamana bakıyor. Biraz daha zamanı var bu kişinin bazı, bu sanıyorum içinde bulunduğu durumları toparlaması için. Ya aileyle ilgili ya da parayla ilgili arkadaşlar. Ve sonrasında ay bilmem bu kartı çektim birden, aslında bu taraftan devam ediyordum. Tutkuyla atacak bir adım bekliyorsunuz siz de ondan. Ama o da aslında duygularını kendini bıraksa o tutkuyla o adımı size atacak arkadaşlar. Ama iyileşmesi gereken bir süreç var önünde. Kendi kendine bu egosunu kırması gereken bir süreç var önünde ve kafası çok karışık diyebilirim. Bakalım. Ay çok güzel. Ve mutlu bir son istiyor aslında, sizinle ilgili bir tamamlanmak istiyor diyebilirim arkadaşlar. Bakalım Rumi'den bize bir öğüt vermesini isteyeceğim. Kişinin kafası çok karışık ama tekrardan bu maddi ise bu maddi konuları, manevi ise manevi konuları düzelttiğinde arkadaşlar tekrardan size tutkuyla bir adım atacağını öngörüyorum. İnşallah da kartlar bizi yanıltmaz arkadaşlar. Bakalım Rumi bize ne dersin? Karşı tarafla ilgili bize ne söylemek istersin? Bir bakalım. Gelecek için arkadaşlar Rumi'den çekelim kartları. Ay çok güzel. Aşıklar kartını çektim arkadaşlar Rumi'den de. Yani bu aslında birbirinize karşı çok büyük bir aşkla bağlı olduğunuzu ya da birbirinize karşı çok fazla bir duygu yoğunluğu hissettiğinizi söyler bu kart. Ama hep kafanızın bir tarafında da olsun mu olmasın mı, tamam mı devam mı diyor olabilirsiniz bu süreç içerisinde. Ama evet, gerçekten kendinizi birbirinizin ruh eşi gibi görüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ve iki taraf aslında birbirini seviyor ama bazı engellerden sanıyorum bir araya gelmesi biraz zorlanıyor ya da zamana bırakılmış. Evet ve bakın bu kişinin yani bu açılımda sanıyorum biraz çok parayla ilgili bir durumu var. İşin içinden çıkması gereken bir ikilemli bir süreci var. Yani bir gidip geldiği bir enerjisi var. Gitmeli gelmeli, tutarsızca bazen ne yapmak istediğini kendi de bilmeyen, biraz içine kapandığı, dengelemeye çalıştığı, hayatta bir şeylerin kontrolünü kaybettiğini hissettiği bir dönem geçiriyor diyebilirim arkadaşlar karşınızdaki kişi. Evet. Ve nasıl diyelim, yeni bir aslında mantıkla atacak bir adım var kişinin önünde. Bazı şeyleri sanıyorum sizinle ilgili böyle birden kesmiş olabilir. Yani iletişimi birden kesmişse bıçak gibi böyle bir kesilme olmuş arkadaşlar aranızda. Aslında gelecekle ilgili çekiyorum ama yani bu bana bu kartı görünce geçmişi yani hatırlattı, bilmiyorum, direkt öyle düşündüm. Geçmişte arkadaşlar bu ilişki birden böyle bir olumsuz bir enerjiye girdiyse, aranız birden açıldıysa, birbirinize istemediğiniz şekilde böyle bir ayrı kaldıysanız arkadaşlar, ama ruh eşi bağlantınızın olduğunu düşünüyorum. Beni dinleyen taraf, karşınızdaki kişi ruh eşi gibi hissediyorsunuz. Onu rüyalarınızda görüyor olabilirsiniz. Ya da onun huzursuzluğunu siz de huzursuzluk olarak hissediyor olabilirsiniz. Zaman zaman ya da böyle içinizden bir ona karşı bir özlem, tutku hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ruh eşi biliyorsunuz, her zaman diyorum bütün açılımlarımda, olgunlaşmadır aslında. Karşılıklı birbirinizi olgunlaştırdığınız bir süreç içerisindesiniz. Beraber bu yolda yürümek çok zordur. Ruh eşleriyle bu yol çok zordur arkadaşlar. Bir kere bunu hani kabul etmeniz gerekiyor. Bakalım. Ay evet, ikiniz de aslında bakın birbirinizi seviyorsunuz. Biraz içinize çekilmiş, kapatmış olabilirsiniz enerjilerinizi, düşünüyorsunuz. Çünkü karşınızdaki kişi de arkadaşlar geçmişle geleceği sorguladığı bir dönem içerisinde sizinle ilgili. Biraz da hani aslında siz düşündüğünüzde biliyorsunuz karşı tarafın size tekrar geleceğini ama bu geçen zaman sizi çok yormuş, çok yıpratmış olabilir. Ondan da böyle negatif bir enerjiye düşmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Ama bakın ne demiş Rumi, aslında Mevlana'nın sözleri var kartlarda. Bilge insan kendine ait bir lambası olandır. Yani kendi ışığını kendi, aslında dedim ya biraz önce de demiştim aslında pusula kartıyla beraber. Kendi yolunuza kendiniz ışık tutacaksınız. Bazen sessiz kaldığınızda bakın aslında doğru yolu sessiz kaldığınızda kalbinizin sesini dinleyerek anlarsınız. Sessiz kaldığınızda bazen doğru cevaplara ulaşırsınız arkadaşlar. Lütfen karşınızdaki kişi eğer böyle aranızda çok büyük bir problem yoksa sevgi enerjisinde kalın ve onu bekleyin ama beklemeden bekleyin arkadaşlar. Beklemeden bekleyin. Burada ben buradayım değil ama belki bir Nasıl diyeyim? Bunu konuşarak belki karşınızdaki kişiye değil, kendi kendinize bunu evrene duy, yani söyleyerek, yani onu artık belki affetmeniz gerekiyorsa affedin ya da onu özgürleştirmeniz gerekiyorsa özgürleştirin ya da ondan ne bekliyorsanız dile getirin, sözcüklere dile getirin arkadaşlar. Bir ada çayı yakın mesela, karşı tarafın ismini söyleyin, kendi isminizi söyleyin. Yani olumsuzluklar varsa aranızdan ve nasipse size geri gelmesi, geri dönmesi için arkadaşlar. Ve son ay çok güzel. Yani ermiş kartının üstüne Azize kartı çektim arkadaşlar. Azize der ki bize, bunun üzerinde başka kart çekmek istemiyorum. Lütfen sabredin der. Sabredin. Belki karşı taraf size bir şey tam olarak söyleyemedi, açamadı. Ama bu kişi bakın olumsuz bir enerjide değil, şöyle değil. Yani sizi kandırma enerjisinde değil ama bazen de kişiler arkadaşlar içinde bulunduğu durumu, özellikle karşı taraf erkekse bir şeyleri gururdan size tam olarak söyleyememiş olabilir. Ama biraz sanıyorum siz belki de biliyorsunuz, hissediyorsunuz kişinin içinde bulunduğu durumu, bu kötü durumları. Yani ya parayla, ya kariyeriyle ya da ilişkilerle ilgili, geçmişiyle ilgili bir takıntılı, takılı olduğu bir konusu olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Lütfen sabredin. Sabrederseniz arkadaşlar bence kazanacak taraf sizsiniz diyebilirim. Bakalım bir tane dilek kartı çekelim. Bilmem bugün kapatamadım ama yani Azize kartı arkadaşlar birazcık hem sabretmemizi hem böyle yani iç sesimizi dinlememiz gerektiği bir zamanı da hatırlatır bize. Bakalım dilek kartından da son kez ne bize söyleyecek dilek kartı. Bir dilek tutun. Bakalım sizden aldığım enerjiyle ben de sizin için bir kart çekeyim. Evet. Karınca misali uğraş çaba gösterirsen bu süreç senin için olumlu olacak der kart bize. Dileğinizin olacağını gösterir ama uğraşmanız, çabalamanız, beklemeniz gereken ama beklemeden beklemeniz gereken bir dönem içerisindesiniz ve sabrederseniz arkadaşlar kişiyle tekrar bir iletişime geçeceğinizi düşünüyorum ve umarım da öyle olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Özel açılımlar için de aşağıda WhatsApp açıklamalarda WhatsApp numaram yazıyor. Bana direkt ulaşabilirsiniz. Telefonla yaklaşık bir saat süren açılımlar yapıyorum kişiye özel. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.